on altı ve on üç yaşındaki iki gaspçı çocuk Kağıthane'de on yaşındaki bir çocuğun bisikletini almak istediler. Çocuk vermeyince de önce bıçakla tehdit ettiler. Sonra da kovalamaya başladılar. O kovalamaca küçük çocuğa araba çarpmasıyla son buldu ama gaspçıları durdurmadı bu. Araba çarpan çocuğu yerde de darp ettiler. İşte dehşete düşüren o görüntüler.
Evet, araba çarptıktan sonra dövüyorlar. İşte abla dedi, zaten beni kovaladılar. Üstüne üstlük orada araba çarptı beni. Araba çarpan bacağıma tekme attılar tekrardan dedi.
Bisikletini vermedi diye kovaladılar. Araba çarptı. Sürücü yoluna devam etti. Sonrasında yerde yatarken bir de darp edildi.
Çocuğu düşürüp bir de yerdeyken bir iki tane vurduğunu gördüm.
on yaşındaki çocuk olacaklardan habersiz Kağıthane'deki işte bu sokakta bisiklet sürüyordu. on altı ve on üç yaşındaki iki gaspçı çocuğun önünü kesti. İddiaya göre bisikletini vermesi için bıçakla tehdit ettiler. O da kaçmaya başladı. O kovalamaca küçük çocuğa araba çarpmasıyla son buldu. Çocuk çarpmanın etkisiyle bisikletinden düştü. Yardımına çevredekiler koştu.
E, bacağı inciniyor.
Çocuk daha çarpmanın etkisinden çıkamamışken iki saldırgan çocuğu darp etti. Sonra da bisikletini parçaladı.
Düşüyor, düşer düşmez işte iki üç tane çocuk oradan geliyor. Çocuk ayağa kalkıyor. Sonra bir daha düşürüyorlar çocuğu.
Yere düşüyor, kafasını vuruyor.
Yaralı çocuk hastanedeki tedavisinin ardından taburcu oldu.
Karakola gittik, şikayet ettik.
İki gaspçı birden fazla kişi tarafından birlikte yağma suçundan tutuklandı.